16. gün. 16. günden selam. Bugün ne çalışalım? Yan karın. En çok sevilen, istenen bölgelerden biridir. Simitler bu yanlardan pörtleyen yağlar. Tabii ki bu yağların gitmesi için öncelikle beslenmeyi kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu tutmadan yağlar erimiyor çünkü. Ve sonrasında düzenli egzersiz yaparak kasları sıkılaştırmamız gerekiyor. Sıkılaştırma işi bende. Onu hallederiz birlikte. Ama doğru ve sağlıklı beslenmeyi mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Dedikten sonra ilk hareketimizle başlıyoruz. Alalım güzel yastığımızı ve bu şekilde oturalım, arkamız boş bir şekilde. Ayaklarımı evet böyle tutuyorum yerde. Güzel. Al nefes. Verirken bir o tarafa, bir bu tarafa dönüş yapıyoruz. Güzel. 2 3 4 5. Yan karını hissetmeye başladık. 6 7 8 9 10. Son 5 4. Ez yanları. Karnını sıkıştır. 3 2 1. Karnını sıkıştır deyince nasıl yapıyoruz diye soran da çok oluyor. Haklısınız tabii ki. Doğru nefes hep karnın serbest. Nefes verirken de hep karnı içeriye. Nefes alırken rahat şişir. Nefes verirken karnı çek. Budur doğru nefes. Şimdi birlikte egzersiz yapalım. Nefes al, karın serbest. Nefes verirken karnı içeri doğru çek. Budur sıkmak. 2. Karnı içeri çek. 3. Sıkıştır. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 5. 15. <laughs> Ay olur mu 5? <laughs> Karıştırdım. 4. 3. Aklım <laughs> diğer harekete gitti. 2 ve 1. Siz yapın tabii ki siz. Doğru saydınız, devam ettiniz. Benim gibi böyle bozmadınız. <laughs> Diğer harekette belimi destekleyeyim diye düşünüyordum. Beli ağrıyanlar için. Önce normal göstereyim. Sonrasında bel boyun sıkıntısı yaşayanlar için olanı göstereceğim. Elimde dursun yastığım. Yine yanlara doğru. Bu sefer tek bacağımı uzatıyorum. 1. Zoru biraz daha. 2. 3. Uzatamayanlar yerde yapabilir. Bacaklar, bir bacak yerde kalabilir. 6. Öyle yapalım. 7. Ve yine belinde sıkıntısı olanlar belini bu şekilde desteklerlerse çok daha iyi olacaktır.
8. Yani sağ dönerken sol bacağımı uzattım. 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Anlaşıldı mı? Tekrarlayalım. Mutlaka belinizi destekleyin. Asla sakatlık olmasın, bel ağrısı olmasın. Burada yastık o belin arkasında dursun. Güzel. Diğerinde hareketi yaparken de bir ayağınız yerdeyken bu tarafa dönerken bacağımı yukarıya kaldırıyorum. Tamam. Al nefes verirken sola dön, sağ bacak. Ve 2, 3, 4. Dileyen havada yapabilir. Bu şekilde. Koltukta bu inanılmaz zor oluyor. O nedenle yerde yapmanız daha faydalı olur. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi yerine koyuyorum yastığımı. Şöyle bir yan yatışa geçiyoruz. Yan yatışta her iki tarafa da yapacağım, göstereceğim size. Güzelce yattım. Oh. Ve alttaki bacağım, belini desteklemek isteyenler alttaki bacağını bükebilir. Düz yaparsak birazcık daha zorlaşıyor. Evet. Eller ensede güzelce al nefes verirken bacağına doğru kalk. 1, 2, çok güzel. 3, yan karnımı hissediyorum. 4, 5, 6, güzel. 7, 8, ez iyice. 9, 10, son. 5, 4, 3, bacak da çalışıyor tabii ki. 2, 1. Süper. İkinci seti yapacağız. Azıcık 4-5 saniye dinleniyoruz. Hem de set ne demek diyenler için böyle bir şey. 15 tekrar yapıyorsun, dinleniyorsun, sonra tekrar başlıyorsun. Hadi bakalım, al nefes verirken. 1, 2, 3, sıkıştır. Karnımı çok güzel hissediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Hemen diğer tarafa yatacağız. Başımın altına koyuyorum. Bu taraf karnım dinlenirken diğer taraf başlıyor. Oh, yat güzelce. Elinden destek alabilirsin. Al nefes veya başını tutabilirsin. Şu kablomu bir kurtarayım. <laughs> Evet. Al nefes verirken 1, 2, 3. Başını kaldırabildiğin kadar kaldır. 4. Sonrasında mutlaka dinlendir. 5, 6, 7. Yan karnını güzelce sık. 8, 9, 10. Son. 5, 4, 3, 2, 1. Ve son 15 tekrar kaldı. Güzelce nefesini al, verirken başla. 1. Karnını sık. 2. Karın hep içeride olacak hareketi yaparken. 3, 4. Sakatlanma riskini en aza indirir. Sizi korse gibi korur. 6, 7, 8, 9, 10. Son. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo, çok güzel oldu. Güzelce yandık ve hareketlerimizi bugün de tamamladık. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.